Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stydox Mining kazım sisteminin tanıtımını yapacağım. Sistemin kapandığına dair bugün sistem bir 2-3 saat bakım çalışması yaptı arkadaşlar. Güvenlik çemberi oluşturdu. Bu esnada yani sistem 9 Pro bile 16-17. günde güvenlik çemberi oluşturmuştu. Sistem daha 4. günde direkt güvenlik çemberini kurdu arkadaşlar. Ben de bunun için bunu gördüm ve direkt yatırım yaptım arkadaşlar. Az önce yatırım yaptım. 1100 TL'lik bir yatırım yaptım. Günlük karım 300 doge. 10 gün sonra arkadaşlar kâra geçeceğim. Ve paramı çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sistemin gideceğini düşünüyorum. Ben de yatırım yaptım 1100 TL'lik arkadaşlar. Sistem kazandırıyor. Sisteme açıklama kısmına bırakacağım linkten arkadaşlar kayıt olabilirsiniz. Stydox kapanmadı arkadaşlar. Sadece güvenlik çemberi oluşturdu. Bakımı aldılar. Bir 2-3 saat sürdü arkadaşlar bu bakım süresi. Hala kayıt olmadıysanız, kayıt olmak istiyorsanız açıklama linkine referans linkimi bırakacağım. Mutlaka arkadaşlar sisteme kayıt olabilirsiniz. Sistem şu anda hiçbir sorun yok, işliyor. Bu videoyu açma sebebim de bunu söylemekti arkadaşlar. Sisteme kayıt olabilirsiniz. Kısa süre içerisinde paranızı amorti edip kâra geçebilirsiniz. Kanala abone olup destek verebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.